Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Muhterem kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in üçüncü gününü idrak ediyoruz. Bugünkü dersimizde Din Görevlisiyle üç yüz altmış beş Gün adlı kitabımızdan Oruç üç bölümünü aktaracağım sizlere. Bir ayet, bir hadis, bir dua ve bir fetvadan oluşan bu bölümde yine oruç konusu işlenmektedir. <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın Bakara suresi yüz seksen dördüncü ayetiyle başlayalım. Ondan önce Ramazan'ın başından beri sık sık okuduğumuz yüz seksen üçüncü ayet var biliyorsunuz. Ya eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Yani oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı diye belirtilen ayetten sonra da yüz seksen dördüncü ayette <clears throat> eyyâmen ma'lûdât, <clears throat> yani oruç sayılı günlerdedir, belirli günlerdedir. Orucun zamanı ne zaman tutulacağı belli. Çünkü aşağıda yüz seksen beşinci ayette femen şehide minkumu şehra felyasumhu diyor. yüz seksen beşinci ayette şehr Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an diyor. Kim sizden o aya ulaşırsa diyor aşağısında da size, sizden kim o aya ulaşırsa, yani Ramazan ayına oruç tutsun. Yani Ramazan ayında oruç tutulacağı farz olduğu hususunda ihtilaf yok. Belli. Eyyâmen ma'dudat. Femen kâne minkum meridan. Sizden her kim hasta olursa. Detay vermiyor. Yani hastalık, oruç tutmaya mani bir hastalığınız varsa, ev ala seferin yahut da seferde ise feiddetu min eyyâmin uhar. İşte tutamadığı, Ramazan'daki tutamadığı günler adedince daha sonra kaza eder. Başka günlerde tutar. İşte Ramazan'da şer'i bir mazereti olan kardeşlerimiz, değil mi? Oruç tutmaya mani, hakikaten şer'i bir mazereti olan, fıkhi bir mazereti olan Kardeşlerimiz Ramazan'dan sonraki herhangi bir günde oruçlarını ne yaparlar? Kaza ederler. Kaç gün tutamadılarsa o gün adedince Ramazan'dan sonraki günlerde kaza ederler. Soruluyor hocam, hemen Ramazan'dan sonra mı tutmak lazım? Yoksa mesela kışın kısa günlerde mi tutmak lazım falan. Bunun bir e, kesin şu zamanda tutacağım diye bir kuralı yok. Ayetten de anlaşıldığı gibi. Ama şu gerçek ki e, Rabbimize bir nevi borcumuzdur bu. Bize bir ruhsat tanımıştır. İyileştiğimiz an, Ramazan'dan sonra sağlığımıza kavuştuğumuz zaman, yani düze çıktığımız zaman diyelim, bir an evvel tutmak lazım. Ha, <coughs> kısa günlerde tutarsan ne olur? Hiçbir şey olmaz. Yani orucun formatı bellidir. Sabah imsaktan, imsaktan gün batımına kadar, yani akşama ezanına kadar ki süre içinde. Bu yazın uzun olur, kışın kısa olur. Önemli değil. Bu format bu. Bu süre içinde kaz, e, oruç tutulur. Evet. وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةُ طَعَامُ مِسْكِينٍ. <clears throat> Oruca gücü yetmeyenler ise bir yoksulu doyumu fidye verir. Bu ayet-i kerimenin tefsiri hususunda çeşitli yorumlar var ama şimdi burada kimsenin kafası karışmasın. Ee, buradaki e, yorumla yetinelim. Yani oruca gücü yetmeyenler ise yoksulla bir fidye verir diyor. Yoks, bir yoksul doyumu fidye verir. Yani şöyle anlayalım. Burada güç yetmeyenlerden kasıt, yani oruç tutmaya gücü yetmeyenler. Mesela çok yaşlı, artık oruç tutamayacak durumda veya müzmin bir hastalığı var. Yani kronik rahatsızlığı var. Kronik derken oruç tutamayacak derecede. Yani öyle kronik rahatsızlığı var ki oruç tutmaya mani bir durumu yok. <clears throat> O değil konu. Burada konu e, oruç o Ramazan'da tutamayan, Ramazan'dan sonraki günlerde de tutma ihtimali gözükmeyen kronik rahatsızlıkları olanlar da ne yapacak diyor? Fidye verecek. Ama bizim çevremizde kardeşlerimizden duyuyoruz. Ramazan'da soruluyor genelde. Bu Ramazan'da soramıyorlar çünkü sokağa çıkmak sıkıntılı. Pek göremiyoruz. Ee, önceden soruyorlardı. Hocam oruç tutamıyorum, ne vereceğim diyor mesela. Değil mi? Erbil hocam dinliyor mesela. Ne, ne, ne cevap veriyorsun Erbil hocam?
Ersan Hocam dinliyor mesela. Tuncay Hocam, Tuncay Kaplan, Ersan Hocam şu anda izliyor bizi. Ne cevap veriyorsun Ersan Hocam? Hocam oruç tutamıyorum, ne vereceğim diyor. Yani hemen oruç tutmayınca fidye ile işi halletmenin yoluna gidiyor. Yani yirmi yedi lirayı verdiği zaman oruçtan tırnak içinde yırtmış sayıyor ya. Böyle bir şey yok. Hasta olanlar, bak orucun bu ayetin hemen öncesinde ne dedi? Hasta olanlar ee, ne dedi? Kaza edecek dedi. Yani. Orucun dışında, Ramazan'ın dışındaki günlerde iyileştiği zaman kaza edecek. Ha burada konu, bu fidye konusu <coughs> iyileşme umudu olmayan, hasta, yaşlı kimseler ne yapacak? Fidye verecek. Ee, peki ne fidye nedir? Fidye bir fitredir. Fidye eşittir fitre miktar olarak. Peki dini ölçüsü nedir? Bir fidye verdiğimiz, fitre verdiğimiz kişiyi iki öğün ortalama doyuracak. yirmi yedi lira Diyanet İşleri Başkanlığımızın iki bin yirmi zekat fitre miktarı. Bu asgarisidir, en azıdır. Yani e, Diyanet yirmi yedi'de senin durumun iyi, sen otuz yedi ver, kırk yedi ver. Üst sınır yok yani o manada. Ama yirmi yedi verirsen kurtarır mı? Kurtarır. Fetva bu. Evet. Bu fidye konusunu böyle düşüneceğiz. Yani her hasta hemen fidye vermeyecek yani. Hatta kitaplarda şöyle bir bilgi var. Bu sene fidye verdin. Hastaydın. Umudun yoktu. İyileşme umudu. Fidyeyi verdin. Allah bu ya. Gelecek sene iyileştirdi. Veya üç beş sene sonra iyileştirdi. Kitaplarımızda der ki bu o seneki orucu tekrar kaza edecek diye söylüyor. Yani fidye versen bile iyileştiği zaman artık iyileştiğin için, sıhhatine kavuştuğun için fidye daha önce vermiş olsan bile kaza edeceksin. E hocam fidye ne olacak? Korkma, korkmaya gerek yok. Verdiğimiz hiçbir iyilik, yaptığımız hiçbir iyilik çöpe gitmez. O sadaka olarak zaten defterine yazılmıştır. Değil mi? İnna Allah la yudî'u ecre men ahsene amele. Allah güzel amel, güzel bir amel yapanın amelini zayi etmez. Yani Allah yolunda, Allah rızası için yapılan zırnık iyilik, değil mi? Zerre miktarı iyilik yazılır. Zerre miktarı kötülük de tabii ki elbette yazılır. <clears throat> Ayeti bitirelim. فَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ. Bununla birlikte gönülden kim bir iyilik yaparsa, mesela fidyeyi fazla verirse, o onun için daha hayırlıdır.
Ve en tasumu hayrul lekum. Ha, işte bu vurucu cümle bu. Siz oruç tutmanız daha hayırlıdır diyor. Değil mi? Ruhsat var. Oruç tutmama ruhsatın var. Yolcusun. Tutma, tutmama ruhsatın var. Tutarsan daha iyidir. Hastasın, tutmayabilirsin ama tutabilecek, zorlamayacak bir durumdaysan tut diyor yani. İn kuntum ta'lemun. Bilirseniz diyor. Bilesiniz ki. Evet. Bu Bakara suresi yüz seksen dördüncü ayet özetle böyle. yüz seksen beşinci ayeti zaten o da Şehr-i Ramazan ellezî diye başlıyor. Onu da daha önceki sohbetlerimizde defalarca birkaç defa anlatmıştık. Evet, şimdi hadis-i şerife geçelim. Hadis-i şerifte ne diyor bakalım? Ebu Hureyre hadisi. <clears throat> Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre'den rivayet edilen hadiste şöyle diyor. Rubbe saimin leyse lehu min siyamihi illel cu'. Nice oruç tutanlar var ki açlık onun yanına açlık olarak kalır. Yani oruç tutma değil, <coughs> efendim açlık ve susuzluk kalır diyor. Nice oruç tutanlar var. Burada orucun içini boşaltanlara bir söz var. Orucun cesediyle kalanlara, ruhunu öldürenlere. İbadetlerin ruhu önemlidir. Cesedi değil. Cesetle uğraşmak doğru değil. Orucun ruhu da nedir? Orucun ruhu da Allah rızasıdır. Yani orucu sadece mideye tutturduğun zaman, orucu midesel bir eyleme indirdiğin zaman orucun ruhunu öldürmüş olursun. Cesediyle oyalanmış olursun. O yüzden daha önceki sohbetlerde defalarca söylediğimiz gibi oruç midesel bir eylem değil. Efendim <clears throat> oruç e, nedir? E, bütün azalarımızın aynı anda iştirak ettiği, değil mi? Dilimizin özellikle, gözümüzün, kulağımızın <coughs> bütün günahlara kapalı olması demektir. Bütün organlara oruç tutma, tutturmamız demektir. Bir de Ramazan ayı geldiği zaman özellikle, değil mi Ahmet Demirel hocam selam ediyorum. Fuat Erdoğan kardeşime selam ediyorum. Viyana'dan izliyor. Efendim şu soruluyor. Şuna bakıyoruz yani televizyonda da Ramazan geldiği zaman özellikle medyada Ramazan'la ilgili haberin haberler verilirken Ramazan'ın sanki oruç ayı olduğu, Kur'an ayı olduğu hep ıskalanıyor. Bilerek veya bilmeyerek. Ne oluyor? Efendim Ramazan geldi, pide fiyatları şöyle oldu, böyle oldu. Ramazan geldi, çarşı pazar hareketle, çarşı pazar hareketlendi. Pastırma şu oldu, sucuk bu oldu. Efendim gıda fiyatları ne oldu? Bunu dinleyen bir insan, özellikle düşünsenize, değil mi Fuat Hocam? Avusturya'da yaşayan bir gayrimüslim bu haber dinlese ne düşünür?
Der ki, ulan der bu Müslümanların Ramazan'a yeme ayı galiba. Der mi demez mi? Düşünür yani. Hep yemeyle alakalı. Ramazan haberlerinin altını yemeyle dolduruyoruz. Halbuki Ramazan yeme ayı değil, yememe ayıdır. Daha doğrusu az yeme ayıdır. Yemeden kısma ayıdır. Değil mi? Bak bir öğleni kısıyoruz ama akşam olunca sahura kadar onun kazasını yapıyor bazı kardeşlerimiz. Habire yiyor. Evet. Evet. Devam edelim hadis-i şerife. Ve rubbe kaimin leyse lehu min kıyamihi ille seher. Nice kıyamda olanlar var ki, nice namaz kılanlar var ki, ya da geceyi nice ibadetle geceyi geçiren insanlar var ki, nice geceyi ibadetle geçirenler var ki, ona yorgunluktan başka bir şeysi kalmaz. Yani bak burada da namaz ibadetinin içini boşaltanlardan bahsediyor değil mi? Namaz kılıptan namazı, ahlakını güzel güzelleştirmeyen, hayatını düzeltmeyen, dilini düzelt, ticaretini düzeltmeyen, sokağını, evini, barkını, barkını düzeltmeyen, düzelttirmeyen bir namazın içinin boş olduğunu anlayabiliriz. Evet. <clears throat> Konumuzla alakalı fetvaya geçelim. <coughs> Oruç fidyesi kimlere verilebilir? Aynı şekilde fidye kime verilir? Zekat kime verilir? Sorusunu da sorabiliriz buraya. Oruç fidyesi fıtır sadakasında olduğu gibi onları verecek kişinin bakmakla yükümlü olmadığı yoksul Müslümanlara verilir. Kimlere verilir, kimlere verilmez? Usul ve furu'a verilmez. Genel kaidedir bu. Usul, fıkıh kaidesi. Usul ve furu'a. Ne demek hocam? Hocalarım bilir, beni, bizi dinleyen hocalarımız. Usul asıl demektir. Asıl. Bir kişinin, mesela ben fidye veren birisi, fidye, fitre veren birisi olarak düşün. Benim aslım kim? Aslım anam, annem, babam, onların annesi babası varsa, yaşıyorsa onlardır. Yani benim köküm, aslım. Furu da dallarım. Benden dünyaya gelen çocuklarım, çocuklarımın çocukları, çocukları gidiyor böyle. Bunlara zekat fitre düşmez, verilmez. Neden? Dinen bunları ben zaten bakmak, kollamak zorundayım. <clears throat> Da ondan. Efendim genel kaide bu. Ee, bir kimse hanımına zekat, fitre ve fidye veremez. Neden? Hanımı bakmak zorundayız da ondan. <coughs> Hanımı da kocasına veremez diyor kitabımız. Evet, yani bir cebinden alıp bir cebine koymayacaksın diyor yani. Bazı kardeşlerimiz soruyor da torunuma zekat verebilir miyim? Yurtta okuyor falan.
Veremezsin diyoruz. Niye? Senin furuğun da ondan. Torununa bakmak zorundasın dinen. Yani bir cebinden alıp öbür cebine koymuş oluyorsun. Evet. Bunların dışında kardeş, teyze, dayı, amca, hala ve onların çocukları, gelin, damat, kayınpeder, kayınvalide gibi akrabalar zengin değillerse, muhtaçlarsa verilir. Özellikle şey soruluyor hocam, e, gelinime verebilir miyim? Ev barkı ayrı, muhtaçlar. Gelinin hesabı kitabı da ayrıdır icabında. Verilebilir. Gelinin kocası oğlu oluyor ama geline de harçlık olarak verebilir. Değil mi? Evet. Damat konusu var. Damada verebilir miyim? Ee, geçen birisi sormuştu. Damat usul ve furuğa girmediği için verilebilir. Evet. Şimdi aziz kardeşlerim, şuraya bir hadis-i şerif not almışım. Bu orucun işini boşaltmayla, orucun ruhunu öldürmeyle alakalı. Ee, onu da okuyayım. Sohbetime son vereyim inşallah. Bir on beş dakika olmuş zaten. Ee, biraz önce okuduk ya, nice aç, e, oruç tutanlar var. Açlıktan başka kendine e, yanına bir, bir şey kalmaz. İşte onunla alakalı men lem yeda kavle zuri vel amele bihi feleyse lillahi hacetun fi en yeda'a da'amehu ve şerabehu buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Burada da yalan konuşmak, kim yalan konuşmayı bırakmazsa, yalanla iştigal etmeyi bırakmazsa Allah'ın o kimsenin aç ve susuz kalmasına ihtiyacı yoktur diyor. Evet, demek ki oruçları tutarken dikkat edeceğimiz husus, efendim oruca mide, mideye tutturmayacağız. Bütün organlara oruç tutturmuş olacağız. Evet, o yüzden e, bir kimse size sataştığı zaman ağzınızı tutacaksınız. Hadiste de var bu. İnni saimun, ben oruçluyum diyeceksiniz ve oradan uzaklaşacaksınız. Evet, Cenab-ı Hak oruçlarımızı kabul eylesin. Cenab-ı Hak inşallah bu salgın hastalık günlerinde, Ramazan gününde, Ramazan'ın hürmetine, evveli rahmet olan bu Ramazan-ı Şerif'in hürmetine bizleri bayrama inşallah hastalıklardan, bu salgın hastalıktan kurtulmuş olarak kavuşmayı nasip eylesin. Beraber camilerimizde omuz omuza cemaatimizle bayram namazı kılmayı nasip eylesin diyoruz. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.